Merhaba, ben Cansu Gürdil, İnşaat mühendisiyim, aynı zamanda eski gayrimenkul değerleme uzmanıyım. Yaklaşık bir yıldır gayrimenkul yatırım danışmanlığı mesleğini yürütmekteyim. Bugün sizlerle gayrimenkul yatırım yapmak için doğru zaman mı? Fiyatlar ne olacak gibi konuları konuşacağız. Öncelikle gayrimenkul yatırımını neden yapmak istediğiniz çok önemli. Bu soruların cevaplarına göre nereden, nasıl ve hangi bütçeyle gayrimenkul almanız gerektiği konularında bugün size gerekli bilgileri vereceğim. Genel olarak gayrimenkul yatırımı uzun vadede kazanç sağlayan bir yatırımdır. Altın veya borsada kısa vadede kazanacağınız bir yatırım değildir. Bu yüzden gayrimenkul alırken gerçekten ne için aldığınız çok önemli. Öncelikle eğer ikamet etmekte olduğunuz bir daire varsa ve kira getirisi için bir daire almak istiyorsanız bölgenin kira getirisi, alacağınız gayrimenkulün yeri gibi özelliklere bakılabilir. Gayrimenkul yatırımı borsa veya döviz yatırımı gibi değildir. Dibe batmanız veya çok büyük zararlar almanız çok daha zordur. Kazanç sağlamanız uzun vadede olsa da genel olarak garantili bir yatırımdır. Örneğin toprak üzerinde olan bir yapıdan bahsediyoruz ve bunun bir anda değer kaybetmesi gibi bir durum çok nadir söz konusudur. 99 depremini ele alalım. 99 depreminde insanlar bir anda gayrimenkul satışları düştü diye panikleyip gayrimenkullerini satmaya çalıştılar. Bu dönemde bu gayrimenkulleri toplayan yatırımcılar da oldu ve o kaos dönemi bittiğinde karlı çıktılar. Sonuç olarak gayrimenkul sabır işidir ve tamamen değerini kaybedebilecek bir yatırım değildir. Doğru zamanı ve doğru alımı gerçekleştirmeniz tamamen bununla ilgilidir bu durum. Arsa yatırımlarını ele alalım. Arsa almak tamamen gelecek anlamlı bir yatırımdır. Aldığınız arsa bugün kira getirisi sağlamayacağı için arsayı alıp en az 3 sene, 5 sene bandında beklemeniz gerekmektedir. Bu yüzden arsa yatırımı yapacak insanların genel olarak şunu düşünmesi gerekir. Ben bu parayı bu kenara koydum ve en az 3 sene ve 5 sene bu paraya hiç dokunmayacağım. Bu para nasıl bir para olabilir? Mesela 50 bin liralık, 100 bin liralık bir tatile çıkmayı düşünüyorsunuz. Ve bu para tatil sonunda bitecek bir para. Ama bu harcamayı gereksiz bulup bununla gidip küçük de olsa bir arazi aldığınızda 5 sene ya da 3 sene bandında bunu unutmanız gerekiyor. Harcamayı göze aldığınız ama aynı zamanda da yatırım yaptığınız bir para gibi düşünün.
Eğer altın alırsanız bu altını siz kısa vadede bozdurabilirsiniz veya borsada olduğunuzu düşünelim. Borsanın inme çıkma durumlarına göre sürekli değişkenlik gösterip paniğe kapılıp değiştirebilirsiniz. Ama arsada böyle bir durum geçerli değildir. Bir sene sonra arsayı sattığınızda büyük bir kar sağlamazsınız ve bir sene içerisinde o parayı arsaya bağlamanız çok mantıksız bir yatırım olur. Aynı zamanda 5 sene sonra arsanın değeri o 50 bin lirayı unuttuğunuzu varsayarsanız büyük bir değer olarak karşınıza çıkacaktır. Gayrimenkul yatırımında ise oturmak için, ikametgah için aldığınız gayrimenkuller ve kiralamak için olanları iki sınıfa ayırırsak, oturmak için aldığınız gayrimenkulde genel olarak içerisinin tadilatlı olmasına, bakımlı bir bina olmasına, deprem açısından güvenli olmasına dikkat edildiğini gayet iyi biliyorum. Genel olarak gelen alıcılarımın en çok dikkat ettiği unsurlar bunlardır. Ancak oturduğumuz bölgelerde genel olarak böyle gayrimenkullerin fiyatları yüksektir. Bu durumda diyelim ki yaşadığımız bölgede 1 milyondan aşağıya bir ev yok, eski veya yeni. O zaman şunu yapacağız. 500 bin lira paramız varsa bu ölçüde başka bir bölgeden yatırım yapacağız. Ve aradan geçen zaman diliminde diyelim ki bir sene sonra oradaki gayrimenkulü sattığımızda kendi oturduğumuz bölgedeki gayrimenkullerin maksimum 1,5 milyon bandında olduğunu düşünürsek, diğer sattığımız daire bu bölgeden alacağımız dairenin peşinatı veya yarısından fazla bir miktarını kapsamış olacaktır. Yani ben bu bölgeden daire alamıyorum, kira vermeye devam edeyim, bu parayı da harcayayım gibi düşünürseniz asla gayrimenkul sahibi olamazsınız. Kendi bütçenize ve o anki ödeyebilecek kapasitenize göre seçim yapmanız gerekiyor. Örneğin yaklaşık 4 yıl önce bir yatırımcım İstanbul'a yakın bir bölgeden, hatta İstanbul'un bir ilçesi olabilecek bir bölge, öyle örnek vereyim, 245 bin liraya 2+1 eski bir binada bir daire almak istediğini söyledi. Dairenin konumunu, arsa payını, bölgenin gelişmeye açık olup olmadığını gerekli araştırmaları yaptım ve kendisine bu dairenin gayet mantıklı bir yatırım olacağı bilgisini verdim. Bu kişinin bu daireye alacak yaklaşık yarısı kadar parası vardı ve yarısı kadar da kredi çekti. Ortalama kira getirisi de kredi miktarının aldığı dönemde yarısı kadardı. Seneler içinde, yani yaklaşık 2 senenin sonundaki kredisinde de denk geldiğini duydum.
Şimdi genel olarak biz gayrimenkul almak istediğimizde çevremize sorarız. Buradan ev almalı mıyım, bu ev nasıl vesaire gibi. Yanımızda eşimizden, dostumuzdan insanlar gelir. Evet, bu insanlar genel olarak bizim iyiliğimiz için yorum yapsalar da bu konunun uzmanı değillerdir ve negatif yorumlar o anki yapacağınız yatırımda vazgeçmenize sebep olabilir ve bu ilerideki nakit paranızın enflasyon oranında düştüğünü düşünürseniz büyük bir kayba sebep olabilir. Bu kişi de o gün o evi alırken çevresindeki insanlara sormadı. Aldıktan sonra söylediğinde ise orası kira getirmez, o krediyi ödeyemezsin ve yarın bir gün satarsın gibi gibi yorumlar duyduk. Ancak dairenin kredisi geçen sene kapandığı bilgisini ve şu anda kira getirisiyle bu yatırımın gayet mantıklı bir yatırım olduğunu ve o anki fiyatıyla şu an yaklaşık 10 katı kadar değerinin arttığı bilgisini de aldım. Bu örnekten anlayacağınız gibi halihazırda gidip gezdiğiniz daire size büyük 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 bir gelişme vaat etmeyebilir. Ancak o konunun uzmanı eğer bu konuda ona güvenmenizi söylüyorsa gerçekten o kişiye güvenmelisiniz. Bunu değişik bir örnekle de açıklayayım. Kalbiniz ağrıyor ve ünlü bir kalp profesörüne gittiniz. Size çeşitli testler yaptı, işte neresi ağrıyor diye sordu, ona göre ilaçlar verdi. Siz bu ilacı gidip kendi ailenizden güvendiğiniz yeni mezun bir tane doktora danıştınız. Dediniz ki bu ilacı kullanmalı mıyım? Veya bir teyzenize, bir hala kızınıza sordunuz. Dediniz ki bu ilaçları kullanmalı mıyım? Böyle bir şey yapıyor muyuz? Hayır. Neden yapmıyoruz? Çünkü o profesör, ona güveniyoruz. O bu konuda uzman ve onun görüşlerine dikkate alıp o ilacı kullanıyoruz. Peki gayrimenkulde niye hiç konuda bilgisi olmayan veya sağdan soldan duyduğu ya da bu zamana kadar kendi gayrimenkullerinden bilgi sahibi olduğu kadarıyla bilgisi olan birine güveniyoruz? O kişi yarın bir gün kenarda olan paranızın enflasyon oranında düşüşünün verdiği zararı size karşılayabilecek mi? Asıl önemli olan konu bu. O yüzden nasıl ki sağlık konusunda bir doktora gidip danışıyorsak, gayrimenkul konusunda da gerçekten bu konuda bilgili, bu konuda sürekli gündemi takip eden ve bilgi sahibi olan birine danışmalıyız. Verdiğim örnekten de anlaşıldığı üzere almak istediğiniz bölgedeki daireye eğer ki bütçeniz yetmiyorsa başka bir bölgeden bir daire seçip bir yerden yatırıma başlamanız gerekiyor. Yoksa paranızın zamanla olan değeri kaybolacak ve gayrimenkule yatırdığınız her miktar size kar olarak kalacaktır. Dolar, altın veya döviz gibi durumlarda bu günden güne, hatta aydan aya değişebilir. Ancak gayrimenkulde böyle bir durum söz konusu olması mümkün değil.
Şöyle söyleyeyim, şu anda son bir senelik dilimde evet gayrimenkul değerler bir adım pik yapmış gibi görünebilir. Ama 5 sene önce aldığınız gayrimenkule baktığınızda bu oran genel olarak hep grafik anlamında artarak gidiyordur. Yani bir sene sonra 10 katına, 20 katına çıkma durumu nadir zamanlarda olabilir. Şu anda gayrimenkullerin fiyatlarının düşeceğine, işte bu fiyatların balon olduğuna dair söylentiler de var. Birçok insan fiyatların düşeceğini düşünüyor. Bu yüzden gayrimenkul almıyor. Ama bunda da şunu söyleyebilirim. Ben genelde rakamlarla konuşmayı severim. Şu anda hali hazırda ruhsat almış veya inşaatı devam eden konutlara baktığımızda ve İstanbul'a sürekli bir göç olduğunu, burada çalışan öğrenci ve evlenen, boşanan insanları da düşündüğümüzde konut ihtiyacı şu anda giderek artmaktadır. Bunları göz önüne aldığımızda gayrimenkul yatırımı her zaman mantıklı bir yatırımdır. Kendi yaşadığınız bölgeden daire almak isterseniz bunda da dikkat edeceğiniz unsurlar o bölge kendi sosyal, kültürel ve iş çevrenize yakın mı? Eğer ki yakınsa bu durumda da binanın ilerideki imar durumunu, kentsel dönüşüme girmesi durumunda nasıl bir kazanç getireceğini veya yeni bina ise gerçekten o binanın iskanının olup olmadığına bakılması gerekir. Sıfır daire alıyorsanız da mutlaka projenin başında peşin parayla satın almanızı öneririm. Çünkü proje tamamlandığında dairelerin fiyatlarında da artış söz konusu olacaktır. İkinci el konut almak isterseniz de dairede en çok dikkat edeceğiniz şey içerisinde kiracı olup olmadığıdır. İlanlarda genellikle Ekim'de kiracı çıkacak veya 2023 Ocak ayında kiracının kontratı bitiyor gibi söylemler olsa da bunlar gerçeği pek yansıtmamaktadır. Hukuken kiracıların sözleşmesi satın alan kişiye devredildiğinden genel olarak insanlar da kiracı evi boşaltacak diye satın alıyor fakat böyle bir şey çok da gerçekçi olmuyor. Şu anda konutlarını satan insanların %80'i kira getirisi düşük olduğu için ve kiracısını tahliye edemediği için satıyor. Kalan %20'lik kısım ya şehir değişikliği yapmak istiyor ya da gerçekten evini satmak istiyor başka bir bölgeden veya daha büyük bir ev almak için. Özetle günümüz koşullarını ele alırsak, doların ve inşaat birim malzeme fiyatlarının sürekli yükselişte olduğunu da göz önünde bulundurursak, konut fiyatlarının düşmesi veya emlakta balon var gibi söylemlerin gerçekle pek bir ilgisi yoktur. Ve genel olarak artışın devam edeceğini, en azından bir süre sabit, sonrasında tekrar artış veya bir süre sabit veya biraz daha artış veya hep artış gibi durumların olacağı da kaçınılmazdır. Bu durumda hayat pahalılığından veya genel olarak gayrimenkul fiyatlarının yüksek olmasından şikayet etmek yerine küçük de olsa bir gayrimenkul yatırım yapmanızı tavsiye ederim.
Çünkü bugün kenara koyduğunuz herhangi bir küçük yatırım yarın için büyük yatırımınızın başlangıç noktası olacaktır. Gayrimenkul yatırımlarınızla ilgili bilgi almak veya hangi bölgede, hangi bütçeyle yatırım yapmak istediğinizi belirtirseniz size yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki butondan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi günler, sağlıkla kalın.